Herkese merhabalar. Bugün sizlere ayıcık figürlü yaş pasta yapıyorum. Şahane bir tarif. Çocuklar aşırı bayılıyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Hadi hemen tarife başlayalım. Öncelikle ben hazır krema kullandım. Sizler kendiniz krema yapabilirsiniz. Marketlerde satılan pasta kreması 3 dakikada yapılan krema tarifini kullandım ben. Şimdi güzelce çırpalım ve kremamızı sıkma torbasına alacağız. Fakat ben öncesinde içerisine çok az da Hindistan cevizi ekleyeceğim, bir kase kadar. Sizler eklemeyebilirsiniz. Ve ben içerisine meyveli sos hazırladım arkadaşlar. Yine dışarıda satılan paketli ürünlerden kullandım. Meyveli sosumuzu da arkasındaki tarife göre güzelce yapacağız ve hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi ben ocağıma aldım ve kaynamaya başladı. Bu aşamada içerisine şöyle bir çay bardağı kadar frambuaz ekleyeceğim ve daha sonra güzelce karıştıracağız. Bir iki dakika sonra altını kapatacağım ve ılımaya bırakacağım arkadaşlar. Hazır pandispanya kullandım ben. Hazır pandispanyamızı güzelce bir su bardağına yakın sütle ıslatıyoruz. Kesinlikle her katı ıslatmanızı tavsiye ederim, yoksa sert olacaktır pastanız. Şimdi güzelce ıslatacağım. Etrafını kremayla kaplıyorum ve ortasına frambuazlı sosumu koyacağım. Ben kremamın bir kısmını kakaolu yaptım. Sizler yapmayabilirsiniz. Direkt beyaz olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kat kat hepsini yapacağım. Aralarına da muz koyuyorum. Her katı dediğim gibi sütle ıslattım. Ve daha sonra arkadaşlar kremayla kapatıyorum ve kat kat pastamı hazırlıyorum. En üst katı da beyazla kapatacağım ve yaklaşık 3-4 saat kadar dolapta soğumaya bırakıyorum. Vaktiniz varsa bir gece kadar önceden yaparsanız daha güzel olacaktır. Evet, şimdi kalıbından çıkarttım ben bu arada. Yan taraflarını da beyaz kremayla kaplayıp daha sonra dolapta dinlendireceğim. Daha sonrasında kakaolu ganajımızı hazırlama aşamasına geçeceğiz. Çünkü ayıcıklı pasta yapacağız bugün. Figür pastalardan yapacağız. Evet, şimdi pastamın üzerine arkadaşlar ben ganaj yapacağım. Onun için 200 gram kadar bitter çikolata veya sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Ve bir paket kadar süt kremasını ekledim. Benmari usulü eriteceğim. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi güzelce eridi süt kremamla çikolatam. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum ve ocağımın altını kapattım arkadaşlar. Tereyağım eriyene kadar karıştıracağım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi tereyağım da eridi arkadaşlar güzel bir şekilde. Ve bu şekilde üzerine tamamen şöyle kabuk bağlamadan arkadaşlar streç filmle kapatıyorum ve soğumaya bırakacağım dolapta. Daha sonra mikserle çırpacağız. Şöyle bir saat kadar bekleyeceğiz bu işlem için.
Dolapta yarım saat kadar böyle soğuttuğum ganajımı şimdi şöyle açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalıp gibi olmuş. Şimdi mikserle çırpacağım ve artık ganajım hazır hale gelecek. Evet arkadaşlar, en az 5 saat kadar, yaklaşık bir gece kadar en fazla dolapta beklettiğimiz pastamızın üzerine şimdi hazırlamış olduğumuz ganajımızı süreceğiz. Ayıcıklı pasta yapacağımız için ben böyle koyu kahve ganaj hazırladım. Şimdi güzelce hazırlayalım. Ganajımı her tarafını kapatacak şekilde sürdüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve alt kısmını boş bıraktım. Şimdi alt kısmını güzelce kestim ve bir spatula yardımıyla dik hale getiriyoruz pastamızı. Daha sonra arka kısmını da ganajla gördüğünüz gibi sıvıyorum güzelce. Kulaklarını şimdi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her tarafını ganajla kapladım. Kulakları için ben keki güzelce şöyle yuvarlak şekillerde yaptım. Gördüğünüz gibi üzerine oturttum ve ganajla kaplıyorum. Daha sonra ayaklarını da aynı şekilde yine kekten yaptım ve üzerini ganajla kapladım. Ayaklarını güzelce oturtup düzeltiyorum ve eritmiş olduğumuz çikolatayla tırnaklarını yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğumuz açık renkli kremayla gördüğünüz gibi kulaklarını hazırlıyorum ve kulaklarının iç kısmını yapıyorum arkadaşlar. Onları da düzelttikten sonra gözlerini, kaşlarını yapacağız. Onları da eritilmiş çikolatayı dondurmuştum ben şekil verip onlarla yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Şeker hamuru kullananlar da var arkadaşlar. Ve açık renkli yine kremamla ağız kısmını da aynı şekilde yaptım ve yanaklarını da yaptım arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz çok tatlı pastalar. Ve kekim çok az kaldığı için yine ganajla kaplayıp üçgen şeklinde kulaklarının arasına süs yaptım ben. Evet, gördüğünüz gibi ayıcıklı pastamız hazır. Doğum günlerinde, özel günlerinizde <laughs> çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz çok güzel bir pasta gerçekten. Ben çok eğlenerek yaptım arkadaşlar. Sizler de dilerseniz yapabilirsiniz. İsterseniz siparişte verebilirsiniz. Instagram adresimden mesaj olarak gönderebilirsiniz arkadaşlar. Denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.